Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye'nin şu anda uluslararası konjüktürün sıkıştığı ve Batı'nın krizlerle mücadele ettiği bir dönemde yaptığı çok kritik ve stratejik hamlelerini analiz edeceğimiz bir video olacak bu sevgili dostlar. Türkiye nasıl bir planın içerisinde ve sonuca varabilecek mi? Sorularımız bunlar olacak ve gelişmelerle bu soruları cevaplayacağız. Ama öncesinde bazı önemli itiraflar ve haberler var. Kısa kısa bunlara da bir bakacağız. Alexander Dugin ismini biliyorsunuz değil mi? Rusya'da Putin'in beyin takımının zirvesindeki isim bu kişi. Bazı açıklamalarında Rusya'yı hafife alanlar aldanıyor, nükleer Rusya'nın güvenliği için bir seçenek gibi açıklamaları olan bir kişi Dugin. Putin'in hamlelerinin yönlendiricisi olduğu iddia edilen Dugin'e bir suikast düzenlendi ve suikastte araçta olmayan Dugin'in yerine kızı öldürüldü biliyorsunuz. Bu suikastın hemen ardından Ukrayna derhal bir açıklama yaptı ve bu suikastla ilgili hiçbir alakamız yok diye bir açıklamada bulundu. Bu açıklama bakın ABD'nin Kuzey Akım enerji hatlarına yaptığı suikastın ardından bu bir sabotaj ama bizim alakamız yok açıklamasının aynısı dostlar. Nedenine hemen geliyorum bakın. Bugün ajanslara bir haber düştü ve ABD istihbaratından yapılan açıklamaya göre Ukrayna hükümeti yapılan bu saldırıyı biliyordu ve bu saldırıya müsaade edildi Ukrayna hükümeti tarafından diye açıklama geldi ABD istihbaratından. Şimdi buraya kadar baktığınızda bu sadece bir haber değeri taşıyan konu gibi görünüyor değil mi? Ama öyle değil. Bizim yerli basına şöyle bir göz gezdirdiğinizde ortaya çıkan öngörüleri şu basınımızın. ABD ilk defa Rusya'nın tarafında oldu ve böyle bir açıklama yaptı görüşü hakim basınımızda. Yani saldırı Ukrayna yönetiminin bilgisi dahilinde yapıldığı itirafı geldi ABD'den deniyor. Ama hiç kimse Rusya referandum yaparak ilhakları onayladı ve bazı bölgelerden geri çekilirken savaşın daha da kısalması ihtimali uzak da olsa varken ABD'nin bu açıklamayla böyle bir dönemde savaşı uzatmak, Rusya'yı intikam almaya zorlamak ve saldırılarını arttırmak için neden bu itirafı böyle bir dönemde yaptığını kimse sorgulamıyor maalesef. Ben ne Ukraynalıyım ne de Rusum dostlar. Ama açık ve net görmek gerekiyor. ABD için ölen ne Ukrayna ne de Rus halkının bu emperyalistler için zerre bir önemi yok. Fitili ateşlemekten başka bir şey değil bu açıklama. Benimle aynı fikirde misiniz? Bunu da bilemiyorum. Şimdi haberini zevkle vereceğim bir konuya gelelim. Son yıllarda Batı'nın besleme işbirlikçilerinden arındırılan Milli İstihbarat Teşkilatımızın yaptığı temizlik operasyonlarının siz de farkındasınızdır.
MİT Suriye'de Kobani'de spesifik bir operasyona imza attı dostlar. Spesifik ne demek dostlar? Kişiye özel nokta operasyon demek. Operasyon yapılan terörist sözde Kobani sorumlusu olarak açıklansa da bana göre operasyonu önemli kılan mesele bu teröristin terör örgütünün ABD ile Münbiç'te istihbaratını sağlayan kişi olması. Ayrıca sınır hatlarında askerlerimize yapılan saldırıların emrini veren terörist olması nedeniyle tüm emniyet teşkilatımızın ve istihbaratımızın ellerine sağlık diyorum dostlarım. İsim vermeye gerek yok bakın, şanlı devletimiz ve necip milletimiz için bu teröristlerin hiçbirinin birbirinden farkı kesinlikle yoktur. Ne diyordu rahmetli vatansever Balkanlıoğlu Hoca? Yaralı almayın. Biz yılan beslemeye razıyız, çıyan beslemeye razıyız ama bu melunları beslemeye razı değiliz. İşte bu taktik o taktik sevgili dostlar. Siz anladınız meseleyi. Türk devletinin gücünü herkes her yerde ensesinde hissedecek ve kaçışları olmadığını bilecekler. ABD şimdi sevgi pıtırcıkları için helva yapmaya ve dağıtmaya başlayabilir. Biz gelelim şimdi asıl konumuza. Bakalım batılı sözde müttefik dostlarımıza karşı, onların bizi sıkıştırma hamlelerine karşı devletimiz neler yapıyormuş bir bakalım şimdi. Tarih 22 Eylül 2022. ABD Dışişleri Bakanlığı Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu 2023 mali yılı için kaldırdığını açıkladı. Daha önce ne demiştim? İngiltere ve ABD Doğu Akdeniz enerji rezervlerinin peşinde demiştim değil mi? Şimdi gelişmelere bakalım. Ukrayna Rusya için kolay bir lokma. Zor olan kimdi peki? Tabii ki Türkiye. Hem de bir NATO müttefiği olan Türkiye'ye Avrupalı NATO üyelerinin ve ABD'nin Rusya'ya karşı destek vermesi bu nedenle daha kolay olacaktı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü şu anda ABD Avrupalı NATO müttefiklerinin ağır silahlarla Ukrayna'ya destek olmasını Ukrayna'nın NATO üyesi olmaması nedeniyle sağlayamıyor. Videonun başında ne demiştim? ABD Dugin suikastinin suçlusunun Ukrayna olduğunu açıklayarak bölgeye biraz daha fitne tohumları serpti demiştim. Amacı ne? Belki de işin içinde Türkiye olsaydı çoktan bitecek bir savaştı bu. Ukrayna ile ağır ilerliyor ancak Rusya'yı zayıflatmak için elinden geleni yapan ABD fitili sürekli ateşliyor demiştim. Ardından bir Yunanistan meselesi çıkardılar sahaya. Adaları silahlandırıyorlar, sınırımıza yığınak yapıyorlar, uçaklarımıza S-300 kilidi atıyorlar. Sınır ihlallerini ve mülteciler meselesini sürekli Türkiye'nin üzerine yıkan Yunan açıklamalarını destekliyorlar. Bu da yetmiyor. Bob Menendez gibi Rum yalakası senatörler çıkıp F-16 veririz ama Yunanistan üzerinde bu uçakların uçmayacağı teminatını istiyorlarmış Bob Menendez'e göre.
Şimdi baktı ki ABD Türkiye hala bir karışıklık çıkarmadı ya da Yunanistan. Rumların silah ambargosunu kaldırıp Kıbrıs'ı karıştırma yoluna gidiyorlar şimdi. E peki derin mevzu, bunlar neyin peşinde, niye atıyorlar bu adımları? Cevap basit. Hedef alan yani hedef saha Doğu Akdeniz dostlar. Buralar karışacak ki ABD'nin, İngiltere'nin ve Avrupalı sözüm ona güçlü devletlerin başta Fransa, bu ülkelerin savaş gemileri Türkiye'yi ve Türkiye'deki vatandaşlarını koruma bahanesiyle Akdeniz'e, Ege Denizi'ne ve hatta Karadeniz'e girebilsinler. Aynı taktikleri Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de ve Libya'da uygulamadılar mı? Yine aynı şeyin fitne tohumu ekip ortalığı karıştırıp müdahale peşindeler. Suriye örneği taptaze karşımızda dostlar. Ülkeye demokrasi getireceğiz diyenler şu anda Irak'ın ve Suriye'nin petrolünü çalıyor mu, çalmıyor mu? Yanılıyorsam siz söyleyin. Şimdi bakın size yepyeni bir haber daha vereyim. Türkiye Libya ile hidrokarbon araması için bir mutabakat imzaladı değil mi? Açın Batı medyasını, her gün neredeyse hepsi bu haberleri konu ediniyor Batı medyasının. Hatta Almanya özel temsilcisini neler oluyor diye öğrenmek için Libya'ya gönderdi bugün. Ama asıl haber o değil. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği kendi kendine irini Misyonu diye bir operasyon birliği kurdu Libya'ya özel. Libya'ya silah ticaretinin engellenmesi için Akdeniz'i denetliyor Avrupalı Deniz Kuvvetleri. Almanlar bildiğiniz gibi Libya'ya giden gemimize çıkmış, Türk devletinin askeri operasyon ultimatumuyla derhal gemiyi boşaltmışlardı. Ardından Fransızlar yine bir hamlede bulunmuş, Türk elektronik taarruzu karşısında Akdeniz'de radarsız kalıp kaçacak delik aramıştı. İşte Avrupa böyle bir dönemde irini operasyonunun başına dün Yunanlı bir subayın getirildiğini açıkladı dostlar. Yani Libya'ya giden gemilerin aranıp aranmamasına, durdurulup durdurulmamasına bu Yunanlı karar verecekmiş. Batı senaryosu ne güzel işliyor değil mi? Türk, Rum ya da Yunan çatışması için ABD tarafından bütün tezgah hazırlanmış durumda. Küçük bir kıvılcım ABD için bu bölgede saman alevi gibi parlayacak. Bugün Avrupa'dan bir haber daha geldi ve Türkiye ve Libya'nın yaptığı anlaşmanın Yunanistan gibi üçüncü tarafları bağlamadığı ve üçüncü ülkeler için bu anlaşmanın bir öneminin olmadığı açıklandı. Rusya dedik, adalar dedik, Dede Ağaç dedik, Rum kesimi dedik ve Libya anlaşması dedik. Yani ABD için bir Yunan-Türk savaşı için her şey hazır. Yani eninde sonunda o ABD uçak gemileri ve avanesinin donanmaları Akdeniz'e girip buradaki gaz rezervlerine çökmek için demirleyecekler gemilerini buraya. Ancak bu istedikleri şey Rusya-Ukrayna meselesi 2023'e sarkarsa ve 2023'te Türkiye'de istedikleri değişiklik meydana gelirse gerçekleşecek dostlar.
Şimdi bir de olaylara bizim taraftan, yani Türkiye tarafından bir bakalım. Türkiye'nin S-400'leri şu anda nerede aktif bilen var mı aramızda dostlar? Yok. Bunu onlar da bilmiyor. Fransız gemisini kaçıran Türk elektronik taarruz sisteminin bu emperyalistlere neler yapabileceğini biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz çünkü sadece önümüzde kaçan Fransız gemisi örneği var. Ve fark ettiniz mi bilmiyorum. Türkiye yaklaşık 2-3 yıl önce yaptığı tüm savunma sanayi sistemlerini sanki daha bugün yapmış gibi açıklıyor dostlar. 2023'te şu olacak, bu olacak dediğimiz sistemlerin neticesiyle ilgili hangimiz kesin bilgiye sahibiz? Hiç kimse. O halde devletin emperyalizme bu kadar baş kaldırmasına, savaşı göze alarak açıklamalar yapmasına da Necip milletimiz kesinlikle şaşırmasın diyorum ben. Rum kesimine ambargolar kaldırılınca Türkiye adaya daha fazla yığınak yapacağını açıkladı ve bu sevkiyat başladı dostlar. Bölgede istihbarat gemimiz Ufuk'un da bulunduğu bir deniz tatbikatı yapıldı ve bunu Yunanlar da sayfa sayfa haber yaptılar. Ardından Erdoğan'ın emriyle Libya'ya çıkarma yapıldı ve Libya-Türkiye gaz arama mutabakatı geldi. Bu mutabakat Girit'in güneydoğusunu, yani Yunanistan'ın hak iddia ettiği alanı da kapsadığı için önemli dostlar. Şimdi Türkiye burada bir test yapacak bana göre. O da şu. Yunanistan kendi imkanları olmadığı için Girit'in güneydoğusuna İtalyanları ve Fransızları gaz araması için çağırmış. Türkiye askeri olarak müdahale edince bölgeden çekilmişlerdi. Şimdi Libya anlaşmasıyla Türkiye bu bölgede gaz aramasını kendisi yapacak bana göre. Çünkü anlaşma bu hakkı veriyor ve dananın kuyruğunun kopacağı yer burası kesinlikle dostlar. Çünkü Avrupa Rusya'dan sonra Türkiye'de topraklarımıza müdahaleye hazırlanıyor açıklaması yapmaya çoktan başladı bile. Türkiye'den destek alan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler'e ya bizi tanıyın ya da adadan çekilin diye ilk resti çeken taraf oldu. Ardından ikinci rest Libya'dan Başbakan Dibeybe'den geldi ve Türkiye ile yapılan anlaşmayla ilgili bazı ülkelerin Türkiye ile imzalanan mutabakat muhtırasına karşı çıkması beni ilgilendirmiyor dedi Dibeybe. Şunu size açık ve net ifade edeyim sevgili dostlar. Türkiye Doğu Akdeniz konusunda Batı'nın asıl niyetini çok iyi biliyor. Bu nedenle silah ambargosunun kaldırılmasına Libya'nın kuzeyindeki 30 trilyon dolarlık yeraltı kaynakları için mutabakat zaptı imzalayarak Batı'yı şoke etti Türkiye. Bu devletin bekasının önemi ve ali menfaatlerinin büyüklüğü bu saatten sonra Yunan'ı, Rum'u Doğu Akdeniz'de bize ancak yem yapar. Bunu Batı da ABD de anlamalıdır. Özellikle Neo Osmanlı masallarıyla yanına yandaş toplamaya çalışan bu iki devleti işaret edebilirim. Bunlar daha iyi anlamalılar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorumlarını beğeniyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.